Hepinize merhaba arkadaşlar, ben e, Enes Yazıcı. Bugün sizlerle birlikte köy tanıtıyoruz. Part üç. Hadi gidelim.
Haydi arkadaşlar.
Evet gidelim. Yanımda Okan Taşcı var.
Evet arkadaşlar benim.
Biliyorsunuz. Arkadaşlar. Tanıyorsunuz arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası e, bizim e, şey hocamızın evi böyle.
Hocanın evi. Ama düğün salonu. Gel gel içine girelim. Korkma.
Arkadaşlar bir de burası da bizim e, taziye evimiz. Şöyle şu siyah kapılı olan yer. Evet yani arkadaşlar.
Gel gel dostlar.
Arkadaşlar böyle.
Gel gel. İçeri gidelim.
Arkadaşlar bu arada taziye evimiz kilitli olduğu için size maalesef göstermeyi çok isterdim ama taziye evimiz kilitli maalesef. Yani bu kapı da böyle bağlı yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın. Açılmıyor bakın.
İşte şöyle arkadaşlar kapımız bağlı yani.
Açsak açarak da ama günah olur. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Düğün salonu da var arkadaşlar.
Yani arkadaşlar biz açmak istemiyoruz yani arkadaşlar.
Arkadaşlar bak bir şey fark ettiğinizde düğün salonu var köyde. Ben olsam gelirim. Ah.
Evet arkadaşlar, nenemecanı şey şurası da düğün salonu hemen.
Bak ama bu kapı hocanın evi, burada düğün salonu. Girdim. Bakın.
İşte şöyle burası da arkadaşlar düğün salonu böyle.
Bakın burası düğün salonu.
Evet.
Burası da hocanın evi.
Evet arkadaşlar, burası da bizim hocamızın evi. Evet.
Ama buraya da şey koyuyor. Köpek.
Evet arkadaşlar.
Köpek yuvası.
Burası da bizim hocamızın yani böyle e, tavukları özel yani böyle kümes yani işte böyle.
Evet.
İşte böyle bir yer arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama maalesef şey arkadaşlar, hocamızın yani tavukları yok yani arkadaşlar maalesef.
Kapatayım ben onu. Ya da açayım. Belki tavukları vardır, gelebilir. Böyle düşsün, hadi gidelim.
Eğer arkadaşlar hocamız tavuk alırsa bu kümese zaten koyar. Evet.
Bu da odunları var hocamızın.
İşte evet.
Bakın onu da çalı.
Bu da bizim hocamızın yakacağı yani kışlık yakacak odunu yani arkadaşlar.
Evet, kış geldi biliyorsunuz gibi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ama da aletler var. Bakın kotan.
Evet arkadaşlar şimdi
Ne üçlü bu. Altırmık. Bu da çek. Kepçe.
evet arkadaşlar burada da bizim aletlerimiz var yani şeylerimiz.
Gel Avda da inekler var.
Arkadaşlar bu bizim kepçemiz. Böyle.
Avda da inekler.
Arkadaşlar bu da bizim, bu da bizim çiftimiz.
Evet, bu da üçlü. Bu kotan. Üçlü bunun adı.
Arkadaşlar bu arada bu da bizim, bu da bizim kotanımız. Böyle. Çok güzel bir kotandır.
Bu da şey.
Dırmık.
Arkadaşlar bu da bizim bu da bizim şey dırmığımız arkadaşlar.
Dırmığımız.
Yani çok güzel bir dırmıktır yani.
Hadi.
Arkadaşlar gezmeye devam.
Burada hocanın arabası var. Hocanın arabası. Bakın.
Evet arkadaşlar, arkadaşım dedi.
Gel önünü de tanıtalım.
Bu da bizim hocamızın arabası.
Burada Mesut yazıyor. Gel bakın arabaya. Mis gibi mis gibi. Gel gel önünü çek. Araba hocanın olduğu için e, bizim arabalarımız da var bak.
Evet, evet.
Neyse içini çekelim mi?
Yani şöyle.
Gözükür mü? Gözükmez.
Arkadaşlar pek yani gözükmüyor. Evet maalesef araba garajda olduğu için.
Evet. Orada da tem traktör var.
Evet.
Fihat.
Evet arkadaşlar.
Türk motoru. Yok, Massey Ferguson.
Arkadaşlar işte böyle.
yüz kırk. Bakın arkadaşlar. Arka.
Burada da bir traktör arkadaşlar.
Evet. Burada da bir tane Tofaş var. Tofaş Doğan Eselis. Esmer'i çok severiz. Hay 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 bir yanlış var. Sarılara biteriz. L B C beş baba. Arkadaşlar L B C beşin Tofaş. Tofaş Doğan Eselis. Hele ben tane şarkı söyleyeyim ekrandan.
Söyle arkadaşım şarkını.
Hadi gidelim.
Söylemeyeceğim sen.
Bir, iki, üç başlasın. Her şey yolunda olacak. Oha, ödüm koptu. Dede başka söyleyeyim.
Kapıyor mu arkadaşım köpek?
Yok yok kalmıyor ya.
Heh.
Bakın burada da tek köpek var. Beyaz. Süt beyaz. Evet hadi ben şarkı söyleyeyim.
Evet arkadaşlar burada da
Kaçıncısı kavina bafi cıkına fina ha dava dava leviga pısı pısı moyna. Bunu funk yapın arkadaşlar. Yapanlara teşekkür edeceğim. Bakın baştan söylüyorum. Kesmiyoruz. Lefino sino kino singa no fino safina pi pasa presa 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 presa.
arkadaşım, arkadaşım çok teşekkür ederiz. Bu kadar yeterli.
Tamam hadi daha.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Ama ya da bahçe bir tane arkadaşlar. Bunların sahibi İstanbul'da. En büyük güzel bahçe burası.
Evet arkadaşlar. Bu partımızın bu part üçün de sonuna geldik arkadaşlar.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Görüşürüz. Abone olun ve like atın. Ee, üç yüz abone olursak şey gelecek. Başka videolar. Hem böyle kızdırma falan. Hazırsanız görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizlere saygı duyuyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.